Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar iki nokta altıyı kullanacağız ama şunu söylemem lazım. Bir süredir gündemden düştü iki nokta altı. Niye sorarsanız keşiş diye bir kart çıktı. Top ve silahşörü öldürüyor, defansını mahvediyor. Bugün deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Hadi ana kuleyi açarak başlayalım. Temiz bir başlangıç ama şunu söyleyeyim, iki nokta altı oynamak çok zor ya. <laughs> Yani oynarken sürekli düşünmek lazım. Bir hata yapsanız maç gidiyor. Ana kuleyi açtı. Bir tane vurduk olsun. Kraliyet devi oynuyor rakip. Yani şu videoyu çekebilmek için gerçekten elimin ısınması lazım. Ki o defansın altından çıkalım. Şu an geriye düştük. Bir tane birinci attığımızda bence vurabiliriz. Şimdi balıkçısı da yok. Hatta terse basalım. İki tarafa kart atmak zorunda kalsın. Vur birinci. Mükemmel. Genelde birinci arkadaşlar çarpı bir iksirdeyken iş yapıyor. Çarpı ikide zorlanıyoruz. Sağ kuleden bir tasarruf yapalım. Kule canlarını işliyoruz. Bu hareket önemli. İksirden tasarruf yapmamız lazım. İyi, sağ tarafa biraz daha vurdu da biz öndeyiz. Tamam, sıkıntı yok. Burada silahşörü bence atmasak daha iyi olur. Yani buz golemi atsak daha iyi. Hasar saymamız gereken bir maç gerçekten. Şimdi attım silahşörü. Kraliyet devini bir tane bile vurdurtmayalım. Bakın defansımız çok güçlü. iki nokta altı zaten defans demektir. Ama keşiş ile beraber bu defans ölüyor. O yüzden keşiş anti bu deste. Güzel tomruk. Şöyle birinciyi atacağım da buzunu atalım önce. Balıkçısı yok. Birinci vuracak. Bir tane daha vur. Oh, mükemmel başlamadık mı ya? İşte defans budur. Çok fena kart toparladı. Evet, güzel oynadı. Ben savunma yaparken, iksir kullanırken tersten bastı kraliyet devine. Hemen ikinci defans kuruyorum. Çift taraflı oynayacak, dikkatli oynayalım.
Harika defans. Bundan sonra vurmayı düşünmeyin arkadaşlar. Bundan sonra savunmayı düşünün. Arkadan kraliyet bile çıkması lazım. Evet, tam da bundan bahsediyorum. İki tane kraliyet devi yapacak galiba. Topu kurun. Rakip geliyorsa üstünüze top kurun, ben defans yapacağım demek bu. İki tane top attık. İki topu zor geçer. Gerçekten iki nokta altı ile uğraşıyorlar. Top da nerf yedi geçen. Destedeki çoğu kart nerf yedi. Hemen silahşör döndürüyorum çünkü top yok, ne yapayım. Döndürdüm topu. Silahşörü korumamız lazım. Balıkçıya çekebilir. Son bir atak hakkı var. Çok fena kart biriktirdi. iki nokta altının savunmasını izlemek de çok zevkli. Yapmak da çok zevkli. Oynarken ben böyle tazminat alıyorum niyeyse. Şimdi dua edelim de biz keşişli bir destek gelmesin. Yoksa bait mi oynuyor? Bait'e karşı da zordur her maç. Bakın bu maç terleyebiliriz. Hem Dart hem Prenses. Yavaş bir bait destesi. Gene biz biniciyle agresif oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam, iki üç tane vuracak orada. İyi, iki tane vurdu. Ha, şimdi bunu savunmak var. Tomruğu saklamak istemiştim de saklamasaydık daha iyiydi sanki. Köprüden şimdi çete falan basar diye saklamıştım Tomruğu. Yapacak bir şey yok. Silahşör atacağım da önüne serseri atabilir. O yüzden sola doğru attım. Tam da bundan bahsediyorum işte.
Bu maçı yenebiliriz bence. <laughs> Yenilmeyecek bir maç değil. Nasıl oynamamız gerekiyor derseniz çok hızlı oynamamız lazım. Dart basarsa domuz binicisini atacağım. Evet. Gene vuramadık. Rakiplerin fake'lerine dikkat etmek lazım. Böyle fake'lere dikkat etmek lazım. O buz golemini atmasaydım o goblin beni mahvederdi direkt. Maç giderdi. Sabırlı oynayalım. Zaten çok da geride değiliz bence. Roketle döndüremez. Binici atarım çünkü. Tomruğu atmak zorunda kaldım. Serserileri bence biraz agresif oynuyor. <laughs> Yok, biniciyi vurdurtmuyor ya. Şimdi serseriler atabilir prensesi korumak için. O yüzden slasher'ı şöyle attım yine. <laughs> Adam da hiç tutturamadı maçın başından beri. Tomrukla sallıyorum çete için. Şimdi fıçıyı alev atmak zorundayız. Çarpı üçte çok hızlanacak oyun. Yok, izin vermiyor binicinin vurmasına. Gene prenses koruyabilir. Bu sefer korumadı. Sol tarafa alev topuyla vurduk. Roket basabilir diye birinci bastım. Defansa devam. Atmam lazım o biniciyi. Atamıyorum.
İyi oyundu. Zor maçtı ama güzel maçtı. Adam roket döndüremedi. Ya da döndürtmedik diyeyim daha doğrusu. Binici basıp durduk, o yüzden rahatsız oldu. Meta'da da oynayan kalmadı ya iki nokta altıyı. Ben de sempati besliyorum çoğu Clash Royale oyuncusu gibi. Gene mi logbait? Umarım logbait değildir. O yeni destelerden bir tanesini oynuyor bu adam kesin. Kuleme bin vurdu ama alev topunu kaçırdı. Evet, o havan destesini oynuyor. Eşleşme bende mi? Tartışılır, bence değil. Havan var çünkü rakipte. Bir tık geriye kurduk, sıkıntı yok. Adam bin hasarla maça önde başladı. Bu hiç iyi bir şey değil. Hele iki nokta altıcıysak asla asla değil. Şimdi farkı kapatmak için benim birinci atmam lazım. Birinci atarsam ne yapacak? Ya havan atacak ya da çete. Ben risk almak istiyorum. Gerideyiz sonuçta. Şimdi döngü dışı bırakmamız lazım. Hemen ikinci binici atacağım. Desteği döndürelim. Önde baskı yapalım. Bu sefer elinde havan yok. Ama base kartlar var. Bastırmıyor bana bakın. Tomruğu çıkardık ya, şimdi binici iskelet ordusu atacak. O yüzden saldırmak yalan oldu. Bin hasar daha yedik üstüne. Ya bence bu kendi fikrim bu arada. Kule canlarına bakarak oynarsanız oyuna daha çok odaklanıyorsunuz. Daha çok taktik üretiyorsunuz. Bunu deneyebilirsiniz oyununuzda. Denemekten zarar gelmez. Havan atacak ama agresif oynamam lazım. Yoksa gitti maç. Şöyle güzel bir tomruk atalım. Adamda zaten fıçı yok. İstediğimi yaparım. Havanı böyle defansa kullandığı sürece biz bu defansı geçemeyiz. Ya da döngü dışı bırakacağız artık. Şu an döngü dışı.
Oyun yönünü değiştirdi. Şimdi gene havanı geçmemiz lazım. Şu an havan yok elinde. Son bir dakikada mucize olmadığı sürece bu maçı kaybettik. Baskı da güzel yapıyor. Adam güzel oynadı. Üstüne güzel eşleşmesi var. Tebrik ederim. <laughs> Anka vurdu. Evet. Dart da vuruyor. Bırakıyorum. Oynamıyorum. Ne zaman kazanacağımı bilemezsiniz. Yani hep kazanırsam zevk kalmaz zaten. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.